Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S ikiyi nasıl alacağınızı anlatacağım. Dün itibariyle C S iki gelmiş bulunmakta. Şimdi öncelikle seçkininizin ve rankınızın açık olması lazım. Olmadığı sürece alamıyorsunuz bu süreli denemeyi. Sonra burada size bir davet gönderiyor. Ee, davette kayıt oluyor C S iki süreli denemesine. Kayıt ol deyip on beş gigabaytlık yirmi gigabaytlık bir güncelleme yapıyorsunuz. Güncelleme yaptıktan sonra şöyle göstereyim hemen. Burada Steam arayüzüne oynaya basıp buradan Counter-Strike iki Limited Test oyna diyorsunuz. on beş gigabayt olması lazım. Ben de yaptığım için gitmiş, yoksa oradan gösterecektim size. Şimdi bekliyoruz, C S giriyor. Oyun çok güzel olmuş, ben beğendim. Tabi daha değişiklikler yapılacak büyük ihtimal, büyük ihtimalle üzerinde ama şu anki hali bence güzel. Hali bile. Bir de envanter aynı, benzer. Ne sıkıntı yok. Teçhizat çok güzel olmuş. Yine videoda gösterdikleri gibi olmuş. İkisini birden bir yerde takabildim. Çok güzel o. Çok sevdim yani ben böyle bir şey olmasını. Oyunda burada takımlı oyunlar oynanabilecekmiş. Burada dünyanın her bölgesinden ve dünyadaki sı-, insanların sıralamaları görünecek. Ben çok beğendim. Ee, rekabetçi şu an oynayamıyoruz burada. Yeni olduğu için oynatılmıyor. Dediğim gibi o daveti kurup yükleyebilirsiniz. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.